Sevgili Haber Ankara izleyicileri, hepiniz hoş geldiniz. Kazım Eser ile Aslında Ne Oldu programının bu haftaki konuğu Ankara Kent Konseyi Başkanı Sayın Halil İbrahim Yılmaz. Efendim hoş geldiniz.
Teşekkürler.
Ben hızlıca girmek istiyorum, başlamak istiyorum konuya. Efendim Kent Konseyi tüm Türkiye'ce tanınan, Ankara'nın da dışına çıkmış ünlü bir konsey. Peki Kent Konseyi nedir ve bulunduğu şehre nasıl bir fayda sağlar?
Aslında Belediye Kanunu'nun 76. maddesine göre kuruluyor. 2005 yılında Belediye Kanunu'na konuldu bu madde. Kentteki örgütlenmiş siyasi partiler, vakıflar, dernekler, üniversiteler, hatta noterlere kadar tüzel kişiliği olan bütün sivil yapılar kent politikasını belirlemek üzere Büyükşehir Belediye Meclisi'ne karşı tavsiye kararları almak, kentin sorunlarını tartışmak, oralardan politika oluşturup kent yönetimine katkı yapmak, yani katılımcı yönetimin aracı olarak kuruldu. Aslında 40 bini geçmiş bütün kentlerde kurulabilir. Türkiye'de bugüne kadar 300'den fazla kent konseyi kuruldu. Şu anda da yine 300'den fazla var. Ara ara kapananlar oluyor. Ama Ankara Kent Konseyi Büyükşehir Belediye Başkanı ve Büyükşehir Belediye Meclisi'ndeki değişik siyasi partilerden grup başkanlarının da özel dikkati, belediye meclisi, kentteki diğer oyuncular, hak temelli vakıflar, kamu niteliğindeki sivil toplum örgütleri, beşeri sermayesi çok güçlü bir kent olduğu için Ankara, politikada, siyasette sahne alamayan ama fikri olan herkesin fikrini tartışıp politikaya çevirebileceği bir ortam olarak gördü. Bir yuvarlak masa, farklı disiplinler bir araya geldi. Ondan dolayı belki kent konseyleri tarihinin en büyük yapısı oluştu. Yani sadece nitelik olarak değil, nicelik olarak da en büyük yapısı oluştu. Bugün itibariyle 3100 sivil toplum kuruluşu birer kişiyle temsil ediliyor Ankara Kent Konseyi'nde. 100'den fazla tavsiye kararı alındı. 6500 etkinlik yapıldı. Biz bir event şirketi değiliz. Bütçemiz yok. Ama o gönüllüler kendi ihtiyaçlarını kendileri karşılayarak.
Evet.
Yani 14 Mart Tıp Bayramı'nda Ankara Maratonu var. 1000 doktor koşacak. Kent Konseyi'nin harcadığı para sıfır. Ama Gençlik Parkı'nda mekan kolaylaştırıcısı olur. Duyuru desteği veriyoruz. Ve bir şirket suyunu karşılıyor. Bir şirket yazısını karşılıyor.
Gönüllülük esasına dair o zaman.
Gönüllülük esasına göre küçük rakamlarla büyük işler yapmayı kolaylaştıran bir yapı. Böyle 6500 etkinliğe imza attık. Bu etkinlikleri bir belediye yapmaya kalksa milyar dolarlarla yapamaz bunları. Biz sıfır bütçelerle bunları yaptık. Ama amacımız etkinlik yapmak değil.
Zor ve olmaz zannedilen işleri birer kez yapıp iyi örnek oluşturmak. Bir pilot uygulama yapıp ondan sonra bütçesi olan kuruluşların devam etmesini sağlamak. Şimdi buraya ben özel sektörden tarım yatırımcılarıyla Büyükşehir Belediyesi Kırsal Kalkınma Dairesi'ni buluşturduğumuz bir toplantıdan geliyorum. Peki ne yapıyorlar? Kırsalda fide desteğinden teşviğe kadar, başkent marketlere, kooperatiflerden ürün tedariğinden her ilçede unutulan tarım ürünlerini tekrar yetiştirmeye kadar, ilçe bazlı eleme tesisi kurulmasına kadar Büyükşehir Belediyesi'nin olağanüstü çalışmaları var. Ama özel sektörün alım heyeti oluşturarak buradan elde edilen ürünlerin satın almasını kolaylaştıracak bir süreci nasıl yönetiriz tartışmaya açtık.
Evet.
İnsanlar, bazı kuruluşlar direkt belediye ile bazen temasa geçmek istemiyor. Sivil bir alanda bu tartışmayı açtık. Yatırımcılar inşaata, betona para yatırmak yerine tarıma yatırmak isteyen iş dünyasındaki farklı sektördeki insanlar, büyük zincir marketler, belediye yetkileri. Yani ata çiftliği diye bugün 4 milyon metrekareyle bu toprakların Cumhuriyet'ten sonraki en büyük ikinci tarım projesi. Yani Atatürk Orman Çiftliği'ndeki Mustafa Kemal Atatürk'ün vizyonunu ikinci yüzyıla taşıyacak en değerli proje.
Evet.
Yani bu ülkede gıda sorununu çözmediğimiz zaman tankımızın, topumuzun, tüfeğimizin bir önemi yoktur. Cari açık oluşturan bir alandır burası. Sağlıklı kuşaklar için sağlıklı beslenmek gerekiyor. Bu konuda bu kentte olgunlaşan yüzlerce kaybolan türü yeniden yeşerteceğimiz, %55'i tarım arazisi olan Ankara'nın tarımla yeniden markalamasını sağlayacağımız, kırsalda ortalama 60 yaş üzerine terk ettiğimiz üretimi 400 bin üniversite öğrencisi ve kentteki 2 milyon üniversite mezunun da kırsala doğru giderek orada tarım ürünü yetiştirebileceği yeni nesil bir üretimin altyapısını oluşturabileceğimiz, kaybolan meslekleri tekrar yeşertip çiftçi olmanın da mühendis olmak kadar popüler olmasını sağlayabileceğimiz bir iletişimi organize etmek dahil, bugünkü konu gibi yüzlerce konuyu çalışıp politika oluşturup muhataplarına ileten bir ekosistem oluşturduk.
Yani aslında Ankara Kent Konseyi Büyükşehir Belediyesi ile vatandaş arasında bir köprü.
Sadece büyükşehir değil. Bu konuda Mansur Yavaş Bey'in gerçekten bir özgüveni var. Yani %50 oy aldı. Gelen gerideki %50'nin aklına ihtiyacım var dedi. Yani Victor Hugo'nun sözü, kendi aklından, ışığından emin olanlar başkasının ışığından korkmazlar. Ben bütün politikacıların bu özgüvenle yaklaşmasını çok değerli buluyorum.
Yani kentteki bütün dinamiklerin aklını alırsanız, aklını almak mecazi anlamda değil, yani aklından istifade ederseniz, işbirliği yaparsanız o kentteki beşeri sermaye sizin danışmanınız olur.
Evet. İşbirliği anlamında. Hı.
Yani büyükşehirde veyahut da bakanlıklarda kentteki il müdürlükleri dahil. Ücretini ödediğiniz danışmanlar değil, gönüllü danışmanlarınız olur ve ben 6 milyon danışmanla çalışırsınız. Doğru bir ekosistem, doğru bir filtre, doğru bir proje ofisi, doğru bir back office oluşturursanız bu 6 milyon kişinin 1000 tanesi proje gönderirse oradan 10 doğru proje yakalarsanız bu milletin geleceğini kurtarırsınız.
Evet. Tabii özellikle siz de bahsediyorsunuz.
Sahadan almak zorundasınız yani.
Hı hı.
Yapay zekanın ruhu yoktur. Her şeyi yapay zekadan beklemeyeceğiz.
Hı hı.
Deneyim, filtre, yaşanmışlıklar lazım ki bu deneyimle beraber gelecek kuşaklara proje oluşturmamız lazım.
Hı.
O açıdan kaybolan meslekler, tarım olmazsa olmaz.
Hı.
Savunma sanayinde zaten yol aldık Ankara olarak.
Evet.
Kilogram değeri yüksek, ihracatın konusu olabilecek, bu kentteki cari açığı kapatabilecek, kendine yeten bir kent olmamızı kolaylaştıracak bir ekosistem burayı aynı zamanda yaşanılabilir hale getirir.
Hı. Evet.
Yaşanılabilir bir kent olması için de kentteki bütün beşeri sermayenin, bütün proje üretenlerin, bütün dinamiklerin önyargısız bir şekilde birbirini dinlemesi lazım. Birbirimizden bilgi saklamamamız lazım. Sakladığımız her bilgi yeniden deneyimlenme arzusudur. Yeniden deneyimleme de %50 patlar.
Hı.
Deneyimlenmiş konuları tekrar deneyimlemeyelim. O kadar ömrümüz yok bizim.
Hı.
Kentteki bütün liyakatı ekosistemin içerisine sokalım. Nasıl alt kültür, küçük emeklerle büyük paralar kazanmak isteyen, inşaattan fazla başka ekonomi bilmeyen, sürekli arsa kooperatifi kurarak sadece ekonomiyi oradan ibaret zannedenlerin örgütlendiği bir kentte ekonomi gelişmiyorsa, bunun dışındaki alanda yaşayan, yani 50 bin doktoralı birey var burada.
Hı. Hı.
190 bin yüksek lisans yapmış insan var. Bu insanları bu ekosistemin içerisine sokmak. Sadece bu alan değil tabii. Kültür sanatta da bir ekonomi var. Tarımla, toprakla kültür sanatı, sanayi, sanayi üretimini yeşil sanayi ile ilişkilendirerek tarımla sanayi arasında ilişki kurabileceğimiz bir yaşamı organize etmemiz lazım. O zaman yaşanılabilir bir kent oluruz biz. Sadece cari açık kapatmayız. Gayri safi milli hasıladan kişi başına düşen pay belki 20 bin dolarları geçer. Ama çocuklarımız yurt dışına gitmek için Londra'nın 4 kat alttaki metrolarında çaresiz bir şekilde ekmek peşinde koşmak zorunda kalmadan kendi coğrafyasında, kendi toprağında, mezar taşlarının etrafında bir ekonomi, bir yaşam planlamış olur. O zaman Anadolu kıtası yeniden bahar olur, yeniden yeşerir. Gençlerimiz o yeni vizyonla beraber, bilgiye kolay erişen ufuklarıyla beraber geçmiş deneyimimizi gelecek kuşaklara aktarırlar. İnsan kaynaklarını yorduğunuz, Bıkkınlığa sevk ettiğiniz, çaresizliğe sürüklediğiniz bir coğrafyada altınla kaplasanız dahil bütün mülkiyetleri orada yaşam olmaz. Dolayısıyla gelecek kuşakların yaşamasını kolaylaştıracağımız bir nefes alma kentine dönmesi gerekiyor Ankara.
Hı,
Bunun için de kent yöneticilerinin, kent adına cümle kuranların, milletvekillerinin bu kentteki bütün dinamiklerden haberdar olması lazım.
hı,
Yani kentin tamamını genel başkanın makam odasından ibaret zannetmemesi lazım.
hı,
Seçim bölgeleri Şerefli Koçhisar'ın bir daha köyünden Kalecik'in ortasına kadar uzanması lazım. Bu mikroklima içerisindeki bütün yaşamı, kültürü, üretimi bir şekilde politikanın konusu yapmaları gerekiyor.
hı,
O kısır tartışmalardan çıkıp, birbirini yenme, itibarsızlaştırma arzusundan çıkıp, Cumhuriyeti kuran bir kentin sorumluluğunda, mazlum milletlerin başkenti olma sorumluluğunda sadece Ankara'ya değil, 6 milyona değil, 85 milyon yurttaşa, ki hepsinin evi Ankara'dır.
hı,
Çünkü Cumhuriyet'in kalbi burasıdır.
hı,
3 milyondan fazla kolay erişilebilir, 3 saatlik uçuşla gidebileceğimiz kültürel akrabalarımıza, dünyadaki her Türkiye, Türklerin temas kurduğu her milletlere bir etkileşim olarak yaklaşıp Orta Asya'dan Akdeniz Havzası'na kadar 5000 yıllık tarihimizde temas kurduğumuz bütün ilişkileri üretimin, kalkınmanın, huzurun, bereketin konusu haline getirmemiz lazım.
hı,
Ankara tam da budur.
hı,
Ankara'ya sadece coğrafi bir sınır olarak bakanlar Ankara'yı tanımamışlardır.
hı,
Burası bir kent değil, bir ruhtur.
hı,
Ruhun kentidir burası ve buraya, bu kent adına söz söyleyenlerin birkaç defa düşünmesi lazım.
hı,
Bu kent öyle vasatın örgütleneceği, çakalların at koşturacağı bir kent değildir. Burası liyakatın örgütleneceği, iyiliğin hücreleriyle beraber harekete geçireceği, gelecek kuşakların nefes alacağı, Anadolu'yu bırakın dünyanın her yerinden nitelikli unsurun göç etmek için can atacağı, deprem riski sıfır, insan kaynakları zirvede, kalkınmanın kenti olmak zorundadır.
Efendim, siz de bahsettiniz. Liyakatli bir yönetimin, liyakatler ordusunun yönettiği bir şehrin olmasını arzuluyoruz elbette. Peki şöyle, ideolojik kavgaların olduğu bir Ankara yerine bir cazibe merkezi olmasından bahsettiniz. Yani tüm ülkenin buraya akın etmesi noktasında birçok avantajı olduğunu söylediniz. Örneğin depremden bahsettiniz. Bugün Şubat depreminden bu yana Ankara'ya görece hem rakamlarla hem de gördüğümüz kadarıyla binlerce insan göç etti. Bu noktada Ankara'nın bir altyapısı var elbette. Bir ekonomik altyapısı, bir efendim baktığınız vakit yaşanabilir bir kent olması açısından bir altyapısı. Bunlarla alakalı Kent Konseyi nasıl çalışmalar yaptı? Buna dair bir çalışmanız var mı?
İşte bütçesi olmayan bir yapının yapacağı her şeyi Tartıştık biz. 1 milyon arttı depremden sonra.
1 milyon.
Kayıtlı ve kayıt dışı. Zaten 85 bin Suriye ve karışık coğrafyalardan gelen kayıtlı misafirimiz var.
Evet.
Yani onu da 200 bine yuvarlayabilirsiniz kayıt dışıyla.
Evet.
Yani Avrupa'nın tamamına 1 milyon göçmen gittiği zaman olağanüstü hal ilan ediyor. Almanya, Belçika, Fransa.
Evet.
Sadece bu şehire artı 1 milyon geldi. Buna ne şehrin toplu taşıması yeter, ne altyapısı yeter, ne ekonomisi yeter, ne restoranı yeter, ne trafiği kaldırır bunu. Dolayısıyla bu gerçeği bilerek politika belirlemek zorundayız. Burası bir sığınaktır. Ahmet Hamdi Tanpınar'ın dediği gibi her kırılma anında yeniden dirildiğimiz, sığındığımız kent.
Evet.
Depremde de 50 bin yurttaşımızı, vatandaşımızı toprakla buluşturup 10 milyon kişiyi sokakta deprem sonuçlarını takip eder halde bulduğumuz bir noktada Ankara sığınak olmak zorundaydı. Ve bugün Ankara'da yaşadığımız trafik sıkıntısı güncel bir politikadan kaynaklanmıyor.
Evet.
Çözümü de sihirli bir çubukla olması.
Evet.
Dolayısıyla birbirimizi itibarsızlaştırmak için bu konuları politikanın konusu yapıp aklın uzağında tartışmaya açarsak kazananı olmaz bu işin.
Evet.
Sadece günlük goller atarız.
Evet.
Yani bundan 100 yıl önce birbirine gol atmadı kurucu irade bizim.
Evet.
Gelecek 1000 yılı planladılar. Ankara'nın sorumsuz olmama mecburiyeti var. Ankara günlük politika yapamaz. Ankara adına konuşan herkes aklıyla konuşacak, duygularıyla değil. Duygular sadece aklını destekleyecekler. Bu açıdan Ankara'daki trafik sorunu dahil onlarca konuda çalıştay yaptık. Bu konuyla ilgili politikalar belirledik. Toplu taşımanın en az kullanıldığı, yanlış kentleşmeden dolayı metroların para kazanmadığı ve kent bütçesinden geçmişte yapılan metroların ödemelerinin, tahsilatlarının bu dönem yapılmasından kaynaklı bir ödeme sorumluluğundan dolayı yeni metrolara bütçe aktarımında güçlük çekildiği, bu kamusal bütçe yönetimi dahil her konuya kolaylaştırıcı olması lazım halkın. Toplu taşıtı kullanmak. 2.8 milyon araba var bu kentte. Hadi yani göçle beraber 6 milyon nüfusumuza geldik.
2.8 milyon abi.
Türkiye'nin istatistiklerinin çok üstünde. Türkiye'de ortalama 2'dir. Bizde 2.8. Çünkü makam arabası cennetidir Ankara.
Evet.
Bir evden bir makam arabası çıkar. Bir eşlerin arabası çıkar. Bir de çocukların arabası çıkar. Ve zaten toplu taşıma para kazanmıyor. Yağ gibi oluşmuş bir kent. Planlama hatların üzerinde yoğun olarak kullanılacak yerlere göre kentleşme olmadığı için yaygın bir planlama var. Yani yeni açılan metrolar bazen boş gidiyor. Herkes arabasıyla işe gidiyor. Bu kültürün oluşması lazım. Düz alanlarda bisiklet yollarının artması ile ilgili bisiklet meclisimizin onlarca kararı var. Kısmen uyguladılar. Üniversitelere alan verdiler. Büyükşehir yaptı bunu. Bunlar kent konseyinin politikalarıydı.
Evet.
Ve bunu yaygınlaştırmamız lazım. Yani Çay yolundan Kızılay'a bisikletle gitmeyi alışkanlık haline getirmek zorundayız. Sağlık için bunu yapmak zorundayız. Hollandalılardan daha zengin değiliz. Amsterdam'da bisikletten geçilmez, adım atamazsınız siz. İnsanlar kente araçla girdiği zaman görgüsüzlüğün fotoğrafı olduğuna inanırlar.
Biz tek başına araçlara biniyoruz, akşama kadar fink atıyoruz. Bu bir görgüsüzlük. Yani acil ihtiyacın dışında tek başına araç kullanmak dahil. Medeni topluluklarda bunlar zafiyet olarak görülmüyorlar. Bisiklet kullanımının yoğun olduğu kentlerde kavga az olur. Kanser az olur. Sağlıklı bireyler artar. İnsanlar birbirine günaydın der. Bisiklet korumasız alandır. Şiddet, sövme, küfür olmaz. Zırhlı bir arabayla geçince tepeden bakarsınız, etrafındakilere küfretmeye kalkarsınız. Ama bisiklette böyle yoktur. Herkese günaydın dersiniz. Bu bisiklet kullanımının artılmasından, üniversiteli öğrencilerin bisiklet kullanmasını kolaylaştırmasına kadar, bisiklet kullananların popüler figür haline gelmesine kadar onlarca alışkanlığı kurumsallaştırmaya çalışıyoruz. 1000'in üzerinde üyesi var bisiklet meclisimiz. Engelli bireyler için yaşanılabilir bir kent planlamak için bütün engelli grupları, 380'e yakın engelli derneği var engelli meclisimizin içerisinde. Türkiye'de her 100 bireyden 10'u bir şekilde bir engelle muhataptır. Dolayısıyla bu engelli bireylere lütfetmiyoruz biz. Onların vergisinden oluşan kamusal bütçeden %10'unun onlara dönmesini talep ediyoruz. Hakkın olanını teslim etmeye çalışıyoruz. Kadınların yaşayabileceği bir kent, engelli bireylerin yaşayabileceği bir kent. Tek başına otobüse bindiği zaman huzurla, güvenle seyahat edebilecek gençlerin, kadınların olduğu, yaşlı bireylerin ortalama ömrün uzadığı bir ortamda çok rahat vakit geçirebileceği, hayata tutunabileceği kentsel politikaların belirlenebileceği kent dahil yüzlerce konuyu sıfır bütçeyle çalışıyoruz.
Peki efendim, 2019 yılında siz Ankara Kent Konseyi Başkanı seçildiniz. Sonra bir dönem Türkiye Kent Konseyi Başkanlığı yaptınız. Sonra 2024 ve 2023 yılında yanılmıyorsam rekor bir oyla tekrar Ankara Kent Konseyi Başkanı seçildiniz. Şimdi Ankara Büyükşehir Belediye Başkanı Sayın Mansur Yavaş da sizinle aynı dönem Büyükşehir Belediye Başkanı oldu ve birlikte 6 senedir çalışıyorsunuz. Yani siz tabii ki tüm 25 ilçeyle irtibattasınız. Fakat Ankara Büyükşehir Belediye Başkanı Sayın Mansur Yavaş'la da çok yakın çalışıyorsunuz. Şimdi malum biz <laughs> gelen konuklarımıza da soruyoruz. Bu elbette gündemden hiç düşmeyen bir Cumhurbaşkanlığı seçimi var. Ankara Kent Konseyi Başkanı olarak, Ankara'da yaşayan bir vatandaş olarak, Ankara'ya değil tüm Türkiye'ye mal olmuş birisi olarak Sayın Mansur Yavaş'ın Cumhurbaşkanlığı adaylığı ile alakalı düşünceleriniz nedir?
Ankara Kent Konseyi'nin farklı disiplinlerdeki bütün görüşlerin temsil edildiği bir yer. AK Partili, Cumhuriyet Halk Partili, MHP'li, İyi Partili, Zafer Partili, Her partide mensup insanlar var. Bu insanlar bu politika oluşturmakta, bu yeşil bölge dediğimiz alanda politik bir tebliğ yapmadan kent müştereğinde fikirlerini ilan ediyorlar. Ben de bu sorunuzu Ankara Kent Konseyi Başkanı olarak değil, Halil İbrahim Yılmaz olarak bundan dolayı cevaplandırmak isterim. Çünkü bu konuyla ilgili Ankara Kent Konseyi'nin bileşenlerinden bazıları benden farklı düşünebilir. Onlar adına cümle kurmam etik olmaz. Ama Mansur Bey'i çok eski tanıyan ve 2019 yılında seçildikten sonra %50 oy almış, 2 milyona yakın oy almasına rağmen kendisine aşık olmadan bana oy vermeyenlerin aklına ihtiyacım var demesini çok ahlaklı ve değerli buluyorum. Siyasette kazandıktan sonra şımarmanın popüler olduğu bir dönemde sıfır şımarıklıkla kentteki diğer dinamiklerin aklına ihtiyacım var demesini katılımcı yönetim açısından bugün batıda özendiğimiz yönetim şekline kendi coğrafyamızın değerleri üzerinden vereceğimiz bir cevap olarak çok değerli buldum. Vardır bizim inanç sistemimizde meşveret. Yani inandığımız din toplumun %98'inin dahil olduğu inanç sistemi peygamberine ya Resulullah bu senin fikrin mi Allah'ın ayeti mi sorusunu soran ümmetin dini. Dolayısıyla peygamberine soru soran bu millet, bu ümmet bir muhtara soru soramaz hale geldiyse bir sorun var burada. Birbirini korkuttuk, ürküttük, seçilmiş insanları kutsadık, başımızın tacı yaptık. Tam tersi uygulayıcı olarak seçtiğimiz insanlar kendisini seçenleri başının tacı yapması lazım. Hükmeden hale getirdik. Biz kendimizi hükmettirmek için seçmiyoruz insanları. Ya küçük bir belediyede bir belediye başkanı seçildiği zaman ben buradan oy aldığıma göre buranın en akıllısı ben dememesi lazım. Biz bir yere seçildiğimiz zaman bahsettiğiniz kent konseyinde dahil olan derneklerin oylarının %99'unu aldım. En yeteneklileri olduğum için bunu almadım.
Evet.
Sadece zaman ayırabileceğimi ve önyargısız olduğumu bildikleri için beni desteklediler. Onlardan daha liyakatli değilim. Bu seyirde herkes kaptan deme gerekçemiz o. Birçok konuda onların bildiklerinin %10'unu bile bilmiyorum. 70 kişilik yürütme kurulu, 70 kişilik yüksek istişare kurulu, 70 kişilik danışma kurulu. Her biri benden çok daha fazla konu biliyor. Farklı alanlarda uzmanlar. Bu benim açımdan bir zafiyet değil. Yani bir yere seçildiğiniz zaman her şeyi bilmek zorunda değilsiniz. Her şeyi bilenleri bulmak zorundasınız.
Evet.
Mansur Bey de her şeyi bilenleri bulmakla ilgili bir irade koyduğu için Kent Konseyi Ankara örneği çok güçlü oldu. Bu konuda hakkını teslim etmek zorundayım. Ama Mansur Bey üzerinde Halil İbrahim Yılmaz olarak bu sorunuza cevap vermek isteriz. Gerekirse ahlaken bu cevabı da vermek zorundayım. Türkiye gelecek kuşaklara gerginlik taşımaması lazım. Yani daha uzlaşıcı, her şeyi ben bilirimden öte daha şımarık, siyasetin finansmanına dikkat eden ve siyasetin finansmanını şeffaflık içerisinde yönetebilecek, demokrasi ayarlarımızı, demokrasi kanallarımızı açık tutabilecek, Bu ülkedeki bütün yetişmiş olan beşeri sermayeyi görüşüne, ideolojisine, ailesine, mezhebine, meşrebine bakmadan sistemin içerisinde oyuncu olmalarını sağlayacak, özgüveni yüksek, kendiyle barışık bir portre gerekir gelecek kuşaklarda.
Hı.
Bu açıdan da Mansur Bey'i bu ölçülere uygun bir isim olarak görüyorum ben. Yani hem yaş olarak hem yaşadığı deneyim olarak bu konularla ilgili ben Türkiye'de yani bazı tasavvuf yapılarında da var bu savrulma.
Hı.
Bu siyasetin finansmanı bizim çözmemiz gereken ilk konu. Ve bugün tartışılan konu da oluyor.
Hı.
Yani kamu malına dokunanın cenazesini bile kılmam diyor Peygamber Efendimiz.
Hı.
Aslında kamu malını kendi malından daha değerli bulacak, ona dokunmayacak, onda hassas davranacak, kul hakkına dikkat edebilecek değerler üzerinden.
Hı.
Kentlinin hukukunu koruyabilecek, öteki ilan etmeyecek, önyargısız bir şekilde herkesin kardeş olmasına müsaade edebilecek politik güçlerin daha yaygın hale gelmesi lazım. Ben şu andaki yöneticileri eleştirmek için bunu söylemiyorum. Daha iyisini, daha güzelini hayal ediyorum.
Hı. Olumlu eleştiriler anlamında.
Evet, olumlu.
Evet.
Yoksa her yönetici bu topraklarda, bu gök kubbenin altında bu ülkeye hizmet veren herkesin olağanüstü emekleri var. Toptan retçi bir yaklaşım haksızlık olur, akılsızlık olur yani. Ya bu ülkeye emeği olmayan hiçbir yönetici yoktur yani.
Siz burada Ankara Kent Konseyi Başkanı olarak Ankara halkını temsilen, Ankara halkının çıkarlarını.
Onlar adına cümle kurmuyorum ama bu son konuştuklarım kişisel görüşlerim.
Evet. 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 Halil İbrahim Yılmaz şahsi düşüncesi bu anlamda konuşuyor.
Kişisel görüş.
Peki efendim, biz de Haber Ankara olarak Ankara'da gecesini gündüzüne katan bir medyayız. Burada basın emekçileri yine saat fark etmeksizin sürekli Ankara'ya hizmet etmekle meşgul. Sizin de Ankara Kent Konseyi olarak yerel medyaya bakışınız, bizlere bakışınız nedir? Bizimle alakalı görüşleriniz nedir? Merak ediyoruz.
Şimdi yerel medya yok aslında. 6 milyonluk kentte yerel medya olmaz. Cumhuriyet'in kalbinde yerinde hizmet veren, yerinde takip eden ve olaylara hakim olan kent politikası yapanları, kamu bütçesi kullananları, siyasetçilerin tamamını besleyecek içeriklere sahip donanımda bir içerik ofisi aslında buralar.
Hı.
Yani buralar Ankara'da bütçe kullanan herkesin mutfağı.
Hı.
Dijital çağda herkesin kendi haber sitesini kurup gazeteci olduğunu zannettiği bir ortamda bu işin ne kadar zor olduğunu bu işi profesyonel yapanlar bilir. Onun için şu geldiğim stüdyoda bile bu kadar bir emek, yani geliriyle ters orantılı bir altyapı bu kente karşı sorumluluğun gereğidir. Yani kente karşı suç işleyen insanların cirit attığı bir ortamda siz olmayan bütçenizi kent için kullanıyorsunuz. O zaman böyle bir fedakarlık yaptıktan sonra kentlilerin de size karşı sorumluluklar oluyor.
Yani kentteki her şey işlenen suç, kentteki savurganlık, istihdam, yoksulluk, çaresizlik, projeler üzerinden günde 24 saat burada genç gazeteciler çözüm üretecek. Biz bu konudan habersiz davranacağız. Bizi ilgilendirmiyor diyeceğiz. Bu da kente karşı işlenmiş bir suçtur. Kentin nitelikli insan kaynakları, fedakar yapılarını korumak, kollamak, onları kurumsallaşmasına yardımcı olmak, bu alanda oluşmuş kentsel bütçelerle onları ilişkilendirmek kentin sorumluluğudur bu yapılara karşı. Bundan dolayı medya çalışma grubunu kurduk. Bu yapıları eğer ayakta tutamazsak kentteki iyi işlerin iletişimini yönetemeyiz biz. Körler, sağırlar birbirini ağırlar. Ne dediğimiz belli olmaz. Bir disiplin içerisinde içerik oluşturamayız. Bu kentteki genç işsizliği, yoksulluğu, tarımı, kalkınmayı, savunma sanayini, eğitimi, turizmi konuşabilmemiz için, kültür sanat üzerinden yeniden tedavi olmamız için, kültür sanat üzerinden cari açık kapatacak dünyadaki bütün kongreleri, etkinlikleri Ankara'ya taşıyarak buradan 3 saatlik uçuşta 3 milyonluk nüfusa yeni bir kültürel etkileşimin kalbini burada artırabilmemiz için önce bu kentteki insanları ikna etmemiz lazım. Bu kentteki insanları ikna etmemiz için de bu tür yapıların gücüne ihtiyacımız var. Yani bu yapı sizinle ilgili bir durum değil. Kent bu yapıları korumadığı müddetçe sadece kendi sesini dinler.
Hı.
Sadece kendisi duyar söylediklerini. Biz söylediklerimizi sadece kendimiz duymayalım istiyoruz. Bu tür yapılar üzerinden herkes duysun istiyoruz.
Ya bugün ulusal medyada da baktık. Çok önemli bir haber sitesi de bugün kapanma kararı aldı. Gazete Duvar. Bilmiyorum biliyor musunuz? Böyle büyük bütçeli, böyle büyük sitelerin kapandığı bir ortamda da bizim gibi Ankara'ya gecesini gündüzüne katan bir medya şirketinin de ayakta kalması sizin de takdir ettiğiniz gibi elbette zor. Bu birbirimizi...
Bununla ilgili ahlaklı kentliler sorumluluk almazsa bu yapılar para kazanan yapılar değiller.
Hı, hı,
İnsanlar gazete, televizyon kurarak para kazanmazlar.
hı,
Bu yapıları şeffaf bir şekilde, katılımcı bir bütçeyle kentliler kendi kaynaklarını küçük küçük bu yapılara aktarıp bu yapıların kendi sesini duyuran, zili bozulan bir apartman görevlisi, suyu kesilmiş olan bir halk, sokağında çöpü alınmamış olan bir emekli, kültür ve sanata ulaşamayan bir yurttaş sesini bu yapılar üzerinden duyurmadığı müddetçe sesini muhatabıyla iletemeyecek. Bu yapılardan sesini duyuranların da bu yapılara karşı sorumluluk hissetmesi lazım. Siyasetin finansmanı parantezi içerisinde dikkatsiz bir bütçe oluşturup bu yapıları bir tek kişinin sesi haline gelmesini istemiyorsanız halkın sahip çıkması lazım bu yapılara. Yerel yöneticilerin, bütçe kullanan sivil toplum kuruluşların bu sesi yayması lazım ki bu ses kendilerine karşı bir sopaya dönmesin. Bu bağımsız yapılara halk sahip çıkmazsa halkı sopalayan yapılar olarak dönerler. Dolayısıyla bu konuda bu idrakle bu yapıların muhafızı olmak zorunda halk.
hı.
Peki efendim, vaktimiz de çok fazla kalmadı. Ama şunu da sormak istiyorum ben. Geçenlerde Sayın Mansur Yavaş 16 belediye, hatta Çamlıdere'yi de katıp 17 belediye ile işbirliği halindeyiz. Fakat kalan belediyelerle alakalı da biz defaatle söyledik. Birbirimize elimizi uzatalım ve kolektif bir çalışma yapalım. Ankara Kent Konseyi'nin 25 ilçenin 25'inde de birlikte istişare içerisinde birlikte koordine şeklinde çalışması noktasında zorlandığınız durumlar oldu mu? Ya da
Belediyelerde zorlandığımız yer yok. Üniversiteler, belediyeler parti ayırt etmeksizin hepsi zaten bizim danışma kurulumuzda. Bu konuda Mansur Başkan'ın da bu dönem sorun yaşadığını düşünmüyorum. Daha geçen döneme göre daha az. Geçen dönem yani Mamak özelinde bir şey vardı. Yani kentin bütün değerlerine savaş ilan edip kenti kaosa sürükleyen bir portre vardı. Ama bu dönem öyle bir belediye başkanı yok. Yani hepsi kent için parti ayırt etmeksizin yapılacak her işe koşturmaya çalışıyorlar. O açıdan Mansur Başkan'ın o sesini de duyduklarını düşünüyorum. Yani bugün ayırt etmeksizin Pursaklar'da, Akyurt'ta da çok güzel işler oluyor. Dolayısıyla bu konuda Büyükşehir Belediyesi ile bir sorun yaşadıklarını düşünmüyorum ben. Bu dönem daha da iyi hale geldi. Geçen dönem o tarz sorunlar oluyordu. Ama bu dönem daha sorunsuz bir meclis var ve Büyükşehir Belediye Meclisi ve farklı partilerden seçilmiş insanların çok daha iyi niyetli bir süreç yönettiğini ben hissettim.
Efendim geldiğiniz için çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.
Ayaklarınıza sağlık. Çok teşekkür ederiz.
Sağ olun. Teşekkür ederim.
Sevgili Haber Ankara izleyicileri, Kazım Eser ile Aslında Ne Oldu programı sonuna geldik. Bizi izlediğiniz için çok teşekkür ediyoruz. Görüşmek dileğiyle.